Merhabalar, Bungalov P60'ın yeni bölümüne, Önermatik Karantina'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim film 2020 yapımı Hogar, The Occupant. Aynı zamanda Türkçe'de Konut diye çevirmiş bir İspanyol filmi. Başrollerinde Javier Gutierrez ve Mario Casas var. Film 1 saat 54 dakika olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O civar bir film, 2 saatlik bir film. Ve bana başka filmleri de anımsattı. Onlara da geleceğim. Öncelikle filmin ne hakkında olduğundan bahsetmek istiyorum. Film bir adam, bir eski bir reklam ajantasında çalışan bir reklamcının popülaritesinin bittikten sonra işsiz kaldığı bir döneme rast geliyoruz aslında. Ve bu dönem içerisinde adam iş arıyor vesaire. Çok şaşalı bir evde kalıyorlar eşi çocuğuyla beraber. Ama para olmadığı ve işsiz olduğu için adam mecburen işte daha şehrin böyle geri kalmış bir kısmına taşınmak zorunda kalıyorlar eski evlerine. Ve adam tabii ki bundan hiç memnun kalmıyor vesaire. Sonrasında da adam eskiden kaldıkları o şaşalı evin yeni kiracılarını takip etmeye başlıyor ve hayatlarının içine girmeye başlıyor bir anda. Onlara söylemeden bu gizli bir plan yapıyor aslında. Biz de filmin ilerleyen bölümlerine görüyoruz bunun planını ve adamın o evde oturan insanlardan almaya çalıştığı intikamı izliyoruz. Aslında film bunun üzerine. Çok fazla Hollywood'da da biliyorsunuz intikam filmi var. En yakın örnek mesela Gone Girl'ü verebiliriz, 2014 yapımı. Ama yani böyle psikopat ve intikam alıyor şeklindeki filmlerden. O da mesela bence başarılı filmlerden biriydi. Bu daha çok böyle Avrupa sineması olduğu için daha değişik bitiyor Hollywood filmlerine kıyasla. Ya ben filmi genel olarak beğendim. İyi bir film bence. Kötü bir film demem. Oyunculuk çok iyiydi. Javier Gutierrez'in zaten bir filmini daha izlemiştim. Champions sanırım. Champions yani. Öyle çevirmiş olması lazım. Şampiyonlar. O da keyifli bir filmdi. O da izlemenizi onu da tavsiye edebilirim. Başarılı bir oyuncu zaten. Yani orada da çok beğenmiştim. O da zihinsel engelli insanlara basketbol öğretmeye çalışan bir basketbol koçunun hikayesi aslında ve o takımın gelişmeye çalışmasının hikayesi. O da çok tatlı, güzel bir hikayeydi. Onu da tavsiye ederim. İzlerseniz. TRT 2'de izlemiştim. Geçen hafta yayınlanmıştı sanırım. Denk geldi yani üst üste bu Netflix'te bu filmi çıkarınca, Hogar filmini çıkarınca. Evet yani tavsiye edebileceğim güzel bir film.
İzlenebilir. İspanyolca dilinde dediğim gibi. Evet, bunları söyleyebilirim film hakkında. Siz de filmi izlediyseniz yorumlara bekliyorum. Neler düşündünüz film hakkında? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi, neleri beğenmediniz? Filmde tabii ki yani bu hikayeler birbirine benziyor tabii ki. Bu intikam, psikopat hikayeleri artık çok fazla olduğu için de birbirine benzeyen çok fazla öğe var ama değişikti aslında. Yani bence gayet iyi bir yapıdaydı film. Sıkılmadan izledik yani 2 saat. Bunları söyleyebilirim. İzleyebilirsiniz. Teşekkürler şimdiden videomuzu izlediğiniz için. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın videolarımızı. Görüşmek üzere.